Arkadaşlar selamlar. Size en sağlam ve en basit iki klips düğümü göstereceğim. Birinci düğümümüz en basit klips düğümü. Klipsimizin dar olan kısmından ipimizi geçiriyoruz. Ana bedenin etrafında 1, 2, 3, 4, 5, 6 tur yeterli olacaktır. Sonra parmağımızın olduğu yerden geçirip düğümümüzü oturtturuyoruz. Bu en basit klips düğümü. İkinci düğümümüz dünyanın en sağlam klips düğümü. İpimizi içeriye doğru 10 santim civarında katlıyoruz. Uç kısmından tutup klipsimizin yine dar olan kısmından geçiriyoruz. Şöyle bir düğüm attıktan sonra parmağımızın içeride kalmasına dikkat edelim. Burayı açıp klipsimizi içeriden alıyoruz. Ve şöyle parmağımızı oynatarak yumuşak bir şekilde düğümü oturtturuyoruz. Sonra da buradaki fazlalığı alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Dünyanın en sağlam klips düğümü.